Ebru, evet, kuvvetli yağış İstanbul'da pek çok noktada sele neden oldu. İşte bizler de o etkilenen noktalardan birindeyiz. İstanbul Sarıyer'de İstinye merkezdeyiz ve şu anda da bir çay ocağının içerisindeyiz. Ve her noktada olduğu gibi aynı tabloyla karşılaşıyoruz bu noktada da. Bakın yine hemen gördüğünüz gibi sandalyeler, masalar ve diğer bütün eşyalar çamura bulanmış halde. Öyle ki hemen yoldaki o rögardan taşan sular buraya doldu ve burayı aslında sular aldı. Hemen şu anda da yine o su noktasını, seviyesini görebiliyoruz. Bakın hemen kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Bakın hemen su seviyesini görebiliyoruz. Suyun ne kadar yüksek olduğunu. Aslında şiddetli sular dediğimiz gibi özellikle sabah saatlerinde, gece saatlerinde burada daha da şiddetli bir suyun olduğunu, daha yüksek suların olduğunu söyleyebiliriz. Ancak özellikle son 2-3 saattir yoğun bir çalışma var bu noktada. Hem esnaf tarafından hem ekipler tarafından bu nokta sulardan arındırılmaya çalışılıyor. Bakın daha da ileriye gittiğimizde çamurlar, balçıklar tamamen burayı etkisi altına almış durumda. Şöyle biraz daha çay ocağının dışarısına doğru, yani bahçeye doğru çıkalım. Bakın hemen zaten karşımızda büyük bir toprak yığını, balçıklar bizleri karşılıyor. Hemen şu anda özellikle içerideki çay ocağının içerisindeki o topraklar burada biriktirildi ve işte buradan da dışarıya doğru atılacak. Şöyle gördüğümüz gibi yine banklar, sandalyeler, etrafta her ne varsa tamamen çamura bulanmış durumda. Hiçbiri kullanılabilir halde değil. Şöyle biraz daha yola doğru ilerlediğimizde bakın zaten yol tamamen göle dönmüş durumda. Bakın hemen bu noktada özellikle sabah geldiğimizde, öğle saatlerinde geldiğimizde mazgallar açılmıştı ki sular daha rahat bir şekilde gitsin ki halen şu anda mazgalların açık olduğunu da görebiliyoruz. Yine bu noktada ekipler var. Ekiplerin çalışmaları devam ediyor. Ekiplerin yine bu noktada temizleme çalışmaları sürüyor. Şu şekilde aslında hemen iş yerlerindeki oradaki dışarıya çıkarılan eşyaları da görebiliriz. Çünkü içerisi o kadar sular altında kaldı ki eşyalarını çıkardı buradaki esnaf. Bakın gördüğünüz gibi şu anda eşyalarını temizliyorlar suyla. Hemen sağ tarafta yine çay ocağında çalışan bir vatandaş da sağ tarafta yine oradaki çamuru temizliyor. Yani burada aslında şu anda yağmur durdu Ebru. Yağmurun durmasıyla birlikte de şu anda bu noktada çalışmalar, temizleme çalışmaları, yani selin o izlerini silme çalışmaları devam ediyor. Aslında şunu söyleyelim. Sarıyer'de yoğun bir yağış vardı. Öyle ki en çok noktalardan, en çok yağış alan noktalardan biriydi Sarıyer. Metrekareye 130 kilogram ağırlığında su düştü. Sadece iş yerleri değil, birçok nokta sular altında kaldı ve biz de şu anda o noktalardan birine doğru ilerliyoruz. Özellikle binalar, evler, özellikle bodrum katları, alt katlar kullanılamaz hale geldi ve işte o noktalardan biri. Hemen şu şekilde biraz daha ilerleyelim. Kameraman arkadaşım Hakan Avcı ile birlikte bakın.
Hemen gördüğünüz gibi binanın içerisinde şu an vatandaşlar temizleme çalışmaları, buradaki toprağı yine kumu temizleme çalışmaları sürüyor. Bakın yine vatandaşları görüyoruz içeride. Onların da gördüğünüz gibi şu anda temizleme özellikle kürek yardımıyla temizleme çalışmaları sürüyor. Bakın hemen kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Sağ tarafta suyun çizgisini göstermesini, su seviyesi 60 santimetreyi bu noktada aştı. Öyle ki hemen duvardan suyun seviyesini görebilmek mümkün ve o sırada yağışın olduğu sırada hemen alt katta vatandaşların uyuduğunu ve o esnada zar zor vatandaşların çıktığını, yine diğer vatandaşlar tarafından çıktığını söylediler. Evet, gece saatlerinde özellikle şiddetli bir gök gürültüsüydü. Öyle ki desibel hızı o kadar şiddetliydi ki vatandaşları korkuttu kimi zaman ve akşam saatlerinde başlayan sağanak özellikle gece saatlerinde etkisini daha da artırınca sele neden oldu. Şöyle söyleyelim, özellikle selde, gece saatlerinde yaşanan selde yoğun bir tahribata uğradı ancak özellikle sabah saatlerinde vatandaştan aldığımız bilgilere göre sabah saatlerinde de bir yağış meydana geldi ve o yağışta yine pek çok nokta tekrardan sular altında kaldı. Son olarak buradaki vatandaşların esnafın bir iddiası var. Özellikle bu kadar çok yığın, bu kadar çok tahribatın uğramasının sebeplerinden biri vatandaşlara, esnafa göre yukarıda bir inşaat alanı var Ebru ve işte o inşaat alanından gelen kumlar, taşlar bu bölgeye birikti ve bu bölgede de bir yığılmaya neden oldu. Yığılmaya neden olunca da bu yüzden bu kadar şiddetli bir tahribatın söz konusu olduğunu söylüyor buradaki vatandaşlardan, esnaftan aldığımız bilgilere göre. Dediğimiz gibi bizler şu anda İstinye merkezdeyiz ve bu noktada ne yazık ki iş yerleri, yine evler ve ibadethaneler, bir önceki yayınımızı camide de gerçekleştirmiştik. Pek çok nokta kullanılamaz hale, pek çok noktanın içerisi büyük bir tahribata uğramış durumda. Şu anda yağış yok, yağış durdu. Özellikle pazartesi salı günlerinde de bir yağış beklenmiyor ama uzmanlara göre özellikle perşembe günü bir yağış var ve bu yağışa da dikkat edilmesi gerektiği konusunda vurgu yapıyor uzmanlar. Şunu söyleyelim, evet maddi hasar çok yüksek bu bölgede, İstinye merkezde, özellikle iş yerlerinde, evlerde. Ancak şöyle bir şey var ki çok şükür ki can kaybımız yok. Bu yüzden de burada aslında vatandaşın en çok mutlu olduğu konulardan biri de can kaybının yaşanmaması, ancak maddi hasarın olduğunu söyleyelim ve sözü tekrardan merkeze bırakalım Ebru.